Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Ahmet Kocadinç konu, veri analisti ve veri bilimci. Şimdi her şey karıştı bakın, ben size söyleyeyim. Bu yapay zeka çıktı. Hani eskiden derlerdi ki e, delikli demir icat oldu, mertlik bozuldu. Evet, artık onu da geçtiler. Hani eskiden topla tüfekle yapmıyorlardı. Kılıçla kalkanla ve okla yapıyorlardı. Şimdi kılıç kalkanı da geçtiler. E, füzeyi de geçtiler. Artık altıncı nesil uçaklar, beşinci nesil uçaklar, işte yakında uçan daireler vesaire vesaire. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Teknoloji insanlığı resmen sürüklüyor. Böyle tutmuş, beyninden, ruhundan, her şeyden doğru sürüklüyor. Ne yapıyor? İşte yapay zekalar çıktı karşımıza. Şimdi mesela hepinizin cep telefonu da var. Aslında çok da güzel e, insanlar olmayabiliriz ama o makineye bir koyuyorsunuz. Birden dünya güzeli oluyorsunuz. Yarışmaya girseniz birinci olacaksınız. İşte yapay zeka sizin sağınızı solunuzu böyle yapay olarak estetik yapıyor. Estetikçiye bile gitmeye gerek yok. Yani o gö- görüntüye siz de aşık oluyorsunuz. Bugün e, Ahmet Kocadinç'le bunları konuşacağız. Yapay zekayı, veri analisti ne demek, veriler nerede toplanır, ne olur, ne biter, gelecekte bizi neler bekliyor? Bunların hepsini konuşacağız. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bir girizgah yaptım. Önce kendinizi anlatın, sonra bu yapay zeka işlerine girelim.
Tamamdır, teşekkür ederim. Ee, ben Ahmet Kocadinç. Ee, bir buçuk yıldan beri e, veri analisti ve veri bilimci olarak kendimi geliştiriyorum. E, henüz aktif bir işte çalışmıyorum bununla alakalı ama kendi yaptığım projeler var. E, şu an için hayır.
Para kazanıyor musunuz?
Şu an tamamen eğitim amaçlı projeler yapıyorum.
Eğitim amaçlı. Peki.
E, tabii iş de arıyorum bir yandan bu iş sektörde. E, Kaggle gibi diye bir platform var. Dünyanın veri bilimcilerinin toplandığı bir yer. E, orada oldukça bir on on beş tane falan proje bir, e, geliştirdim. E, oradan da ulaşılabilir yani yaptığım projelere. E, ek olarak yaptığım projeleri de e, dağıtıma sürmek için bazı çalışmalarım da var. E, bunda Python diye bir programlama dilinin Streamlit kütüphanesini kullanıyorum. E, şu an canlıda bir projem yok ama en kısa zamanda canlıya da alacağım projelerim olacak. Onu da LinkedIn ve Kaggle platformlarından yine.
Vallahi hepimizin derdi canlı biliyorsunuz.
Evet, yani şu an kendi içimde yapıyorum. Yakında canlıda da olacağım yani.
Peki. Şimdi veri analizi nedir ve niye bu kadar önemli?
Şimdi veri analizi nedir? Veri analizi e, bir yığından bir verileri alıp bunları en iyi şekilde işleyip bir anlamlandırıp
Ya da işlenebilir e, potansiyeli olan her şeyi alıp tasnif edip kullanım alanına sokmak.
yani gibi de diyebiliriz.
Yararlı hale sokmak. Değil mi?
E şöyle söyleyeyim, şimdi bizim çalıştığımız veriler genelde gürültülü veriler oluyor. Gürültülü dediğim böyle çok fazla gereksiz bilgilerin yer aldığı, e, eksik verilerin yer aldığı, aykırı değerlerin yer aldığı. E, biz bunları alıyoruz. E, en iyi şekilde bir ön işleme işlemine sokuyoruz. Ön işlemeden sonra analiz hazır hale geldiğinde bu yapay zeka dediğimiz makine öğrenmesi modelleriyle beraber verilerde bir takım tahminleme, işte kümeleme analizleri yapıyoruz.
E, daha sonradan verilerden anlamlı bir sonuç çıkartıp bunu ilgili yerlere raporluyoruz. Veri analizi bunların bir bütünlüğüdür aslında. Öyle söyleyeyim.
Peki, e, bu süreç nasıl bir süreç?
E, şimdi farklı yerlerden verileri alıyoruz biz. Şöyle söyleyeyim ki A P I'ler oluyor mesela internet üzerinden e, bazı yerlerde.
Ya mesela şimdi ben diyelim ki internette dolanırken dedim ki ya şu alışveriş sitesine gireyim, matkaplara bakayım. Bir anda karşıma üç gün, bir gün sonra matkaplar çıkıyor.
Hı hı.
Ya tamam anladık.
Evet.
Ben matkapı seçtim, aldım bile belki.
Hı hı.
Ama ondan matkaptan kurtulamıyorsun. Matkap çıkıyor, yanına tornavida çıkıyor, yanında pense çıkıyor, bir sürü şey çıkıyor.
Hı hı.
Ya da bir kıyafet beğeniyorsun. Diyelim ki bir tane kot beğendin. Envai çeşit karşına kot çıkıyor. Şimdi bu verileri birileri al, alıyor. Sizin bak, baktığınız sayfalara göre alıyor.
Hı hı.
Sonra bunu birilerine belki de satıyor, pazarlıyor. Diyor ki bak bu adam bununla ilgileniyor.
Hı hı.
Sen de buna göre bir şey yap. Kendine bir kerteriz al. Bu hazır potansiyel müşteri diyor.
Evet. Yani biz bunlara e, kendi sektörümüzde tavsiye sistemleri diyoruz. E, tabii ki tabii ki.
Ama tabii veri işliyorsunuz orada değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. E, mesela atıyorum X firmasından siz bir kot bakıyorsunuz dediğim gibi. Bu sizin baktığınız kod bir veri e, aracılığıyla tavsiye sistemlerine iletiliyor. Yani yapılan yapay zekaya iletiliyor aslında öyle söyleyeyim. Tavsiye sistemleri de bunu alıyor. Çeşitli sitelerden sizin karşınıza sunuyor. Hani şu kod var, şu var mesela atıyorum şu daha uygun gibisinden.
Bu tabii hem faydalı hem de e, hani K V K K'ya göre biraz şey sıkıntılı bir durum.
Yani evet.
Çünkü yani benim verimi niye satıyorsun kardeşim? Tamam yani anladım. Belki de bedava veriyorsun ama sonuçta bedava da versen, satsan da benim özlük haklarıma, özlük haklarım değil mi? E, benim kıta sahanlığıma girmiş oluyorsun.
Hı hı.
Peki şimdi bu veri e, analizlerinde en çok karşılaşılan zorluklar, problemler nelerdir? Onu soralım sana.
Tamam ya bunu az önce de söylediğim gibi aslında gürültülü veri çok bizi zorlayan kısımlar oluyor.
Evet.
E, verilerde aykırı değerler oluyor. Bu aykırı değerleri belli e, bir standarda çekmediğimiz sürece e, model yanlış çalışmış oluyor. Yani yapay zeka modelimiz. Mesela küçük bir
Yapay zeka mı ürettiniz, üretiyorsunuz?
yani makine öğrenmesi diyeyim. Yapay zekanın bir alt dalı oluyor bu.
Makine öğrenme.
İşte e, yapay zeka şey pardon. Makine öğrenmesi, derin öğrenme, yapay zeka. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı.
Bağlantılı.
Hani veri bilimi, veri analisti olarak da aslında biz yapay zekanın verilerini sağlıyoruz diyebilirim.
Şimdi diyelim ki bir makine var.
Hı hı.
Çok iyi ameliyat yapıyor. Robotik bir şey, alet geliştirmişler.
Evet.
Kongrelerde bir sürü doktor çıkıyor mesela. elli tane, yüz tane doktor çıkıyor. Yaptığı şeyleri anlatıyor. Uygulamaları anlatıyor. Şunu yaptım, bunu yaptım, böbreği aldım, sağa taktım, sola bilmem neyi taktım. Şimdi esprisini yapıyorum tabii.
Hı hı.
Şimdi bütün bu doktorların beynindeki verileri topladığınızı düşün. Bir makineye yüklediğini düşün. O makine Ordinary bir profesör yani. Değil mi?
Ya aslında olay bu dediğiniz gibi. Şimdi mesela e, doktor üzerinden gidelim tekrar.
Değil mi?
E, bir doktorun profesör olabilmesi için belli bir geçmişte olması gerekiyor. Belli bir bilgi birikimi olması gerekiyor.
E yani tecrübesi olması lazım.
Tecrübesi olması gerekiyor.
Saha deneyimi olması lazım.
Saha deneyimi olması gerekiyor dediğiniz gibi. Bu bütün deneyimleri tek seferde bir makineye verdiğiniz an makine bir profesör gibi çalışmaya başlıyor.
Peki siz teknikle biraz daha ilgilisiniz. İnsan beynindeki o bilgi odacıklarındaki malzemeler çekilebilir mi? Veri haline alınabilir mi?
Bir çiple yapılabilir. Yani çok uç bir nokta ama bence yapılabilir. Yapılmayacak bir şey değil yani.
Belki de yapacaklar.
Yani şu an biliyorsunuz
Yani insanın hafıza kartını alabilirler mi? Onu demek <laughs> istiyorum.
muhtemelen alabilirler gibi geliyor.
Türkçesi, Türkçesi o yani.
Yani şöyle söyleyeyim.
Kaç terabayttır o?
Ya onu sayamayız. <laughs> Yani herhangi bir bayağı bir, bir yani şu an o konuda bir yorum yapamam da e, ciddi bir e, tabii ki.
Büyüktür herhalde değil mi? Ama alınırsa müthiş bir şey. O zaman yani işte Hollywood sinemasında görüyoruz işte adamın beynindeki bütün bilgileri alıyorlar. Bir tane beden yapıyor. O bedenin üzerine monte ediyorlar. Adam kaldığı yerden devam ediyor.
Aynen öyle öyleyse de devam ediyor mesela.
Ama o, o belalı bir iş, ben sana söyleyeyim. Böyle bir sürü dünyada sapık lider var biliyorsunuz. Manyaklar var.
Evet, o biraz riskli.
Düşünsene, kopyaladığını düşün adam. O adamda hiç kurtulma şansı yok yani.
Yani şöyle söyleyeyim ben size yani e, teknolojiyi iyi anlamda kullanırsak çok iyi, faydalı. Kötü anlamda kullanırsak da çok tehlikeli bir boyutlara ulaşabilir. Yani öyle bir öngörüm var benim.
E peki kontrol, bir kontrol mekanizması var mı o işlerde?
Yok, hayır. Herhangi bir kontrol mekanizması yok.
Yok.
O yüzden yani tehlikeli yerlere de gidebilir yani.
Belki ileride olacak. Peki hangi araçları kullanıyorsunuz, teknikleri kullanıyorsunuz? Bu veri toplarken, e, analiz ederken?
Ee, hı hı. Yani ben Python kullanıyorum. Şu an dünya üzerinde en çok kullanılan dil. Ee, gerek yazımı gerekse güçlülüğü bakımından e, oldukça üst düzey bir dil. E, bunun Python'la beraber işte makine öğrenmesi modelleri geliştiriyoruz. Yapay zeka yapıyoruz yani. E, aynı zamanda S Q L dili kullanıyorum. S Q L'de verilerle konuşmanın alfabesi olarak e, geçiyor aslında bizim.
Ayrı bir lisanı oluşmaya başladı değil mi?
Yani, yani S Q L çok uzun zamandır var. O S Q L şeye yarıyor aslında. Veri tabanında verileri sorgulamanızı yarayan bir dil. E, yani veri tabanından veri, belli bir veriyi C S V dosyaları olarak alıp Python'da işlemeye kalksanız çok ciddi bir zaman kaybı yaratır. O yüzden direkt verinin, şey, veri tabanı üzerinde bunu e, sorgulamak amacıyla S Q L dilleri kullanıyoruz biz genelde. Ama makine öğrenmesi, yapay zeka, işte derin öğrenme gibi konularda Python şu anda sektöre öncülük ediyor.
Peki nereye evrilecek bu iş? Ne olacak sonunda?
Makineleşme.
Her şey makine olacak.
Her şey makineleşme.
İnsanın işini makine yapacak, öyle mi? Mesela pamuk tarlasında pamuğu makine toplayacak.
Şu an zaten öyle makineler üretildi.
Makine.
Aynen.
Yani adam işte hani bir şeyler var ya işte mesela değişik Hollywood filmleri var gene öyle bilim kurgu filmleri.
Hı hı.
Adam robot ya da yarı robot. Yani şey Hibrit değil, hibrit, hibrit insan değil mi?
Hibrit. <laughs> Aynen. Hibrit insan. Yani.
Yarı insan, işte mesela Neuralink projesi var biliyorsun, Elon Musk'ın.
Hı hı.
Kafaya bir çip koyuyor, diyor ki işte bu Alzheimer'e girecek, Parkinson'u düzeltecek vesaire vesaire.
Hı hı. O Neuralink dediğimiz tamamen derin öğrenmeyle alakalı bir konu aslında.
Yakında
Yapay sinir ağları.
ya ama işte ama yukarıdan da diyecek ki makineye bir şey gönderecek. Yani şu anda etrafımızda dönüyor bir sürü uydu sonu.
Hı hı hı.
Diyecek ki basacak düğmeye, şunu şöyle yapın diyecek. Herkes Elon Musk'ın adamı olacak yani.
Yani o durum biraz riskli. Yani o konuda çok araştırma yapmadım açıkçası ama dediğiniz gibi de olabilir yani aslında.
Yani.
Çiplerle insanları hükmedebiliriz.
Hatta geçen bir haber vardı, ajanslara düştü. Eğer diyor hacklenirse diyor kişi ölür diyor.
O da var. Yani yaptığını unutturabilir insanlara.
Değil mi? Yani iyi midir kötü müdür tartışılır. Yani şimdi bunun etik tartışması olabilir yani.
Yani ya dediğim gibi iyi anlamda kullanılırsa iyi, kötü anlamda kullanılırsa çok tehlikeli bir durum.
Peki. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz gününüzü? Son soru olsun bu.
Tamam. Günümü nasıl değerlendiriyorum? Mesela bir proje aldığımda e, ilk olarak bir elime aldığım projenin yani projeden ben projenin karşısında benden ne istediklerini öğrenmem gerekiyor. İlk olarak bunun araştırmasını yapılıyor. E, bu araştırma yapıldıktan sonra veri toplamaya başlıyorum. İşte hangi verilerle e, daha iyi sonuç alabiliriz gibisinden bir e, veri kazıma işlemi yapıyoruz. Web scraping diyorlar e, buna aynı zamanda.
Hı hı.
E, buradan verileri topluyoruz. E, hazır veri setleri de olabiliyor. Ama hangi veri setini seçeceğimiz de çok önemli. Bu da tecrübe gerektiriyor. Veri setlerini seçtikten sonra, verileri kazıdıktan sonra bunlar üzerinde bir ön işleme yapıyoruz biz. İşte özellik mühendisliği deniyor buna. Aykırı değerleri tespit ediyoruz. İşte eksik değerleri dolduruyoruz ortalamaya göre.
Bu işten zevk alıyor musunuz?
Çok fazla. Yani tutkuluyum diyebilirim.
Tutkunuz yani.
Tutkumuz, tut yani tutkum oldu bu iş benim. Ee, mesela şu an ben
Ama daha hala canlıyı görememişsiniz.
yani canlıyı göreceğiz en yakın zamanda.
<laughs> Evet, peki.
<laughs>
Çok teşekkür ederim yayına katıldığın, bilgileri paylaştığın için. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani sizin gibi bu konuda deli insanlar lazım ya.
<laughs>
Gerçekten tutkuyla bağlı olan. Yani hedef çok önemli biliyor musunuz? Yani sizin gibi insanlar olmasa aslında bilim, teknoloji ileri gidemez.
Evet.
Birileri aşkla bağlanacak ki. Delirecek yani. Diyecek ki ben diyecek ki hayatımın gayesi bu diyecek.
Evet. Şu an o benim aslında.
Evet. Ve ondan sonra ondan sonra diyecek ki bak bu benim eserim diyecek.
Uyku uyumuyorum geceliğin.
Çıkartacak diyecek ki bak ben bunu yaptım.
En kısa zamanda göreceksiniz benden de inşallah.
Ben, ben bunu yaptım diyecek. İşte onu dediği anda müthiş bir şey oluyor artık. Ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Peki. Teşekkür ederim. Yolunuz, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.